Sonay Hocam hoş geldiniz.
Bulduk. Sağ olun Betül Hocam. Teşekkür ediyorum.
Bayramı da bitirdik.
Nasılsınız? Evet.
Normal günlere döndük.
Güzeldi. Aynen öyle.
Evet.
Güzel geçti Ramazan. Bolluk, bereket, ibadet, dersler yoğun geçti.
E- Evet. Aynen. Ben de bir Mersin'e gittim geldim eğitim için.
Ee, çok güzel.
Güzel geçti, evet.
Harikasınız valla.
Hocam bu hafta neyi anlatacağız?
Sirius'u anlatayım. Sirius gezegenini biraz.
Tamam.
Yine mitoloji, yani zaten Sirius da mitolojinin içerisinde bir yıldız olarak geçiyor.
Tamam.
<clears throat> Onu anlatmaya çalışacağım. Başlayalım mı?
Başlayalım hocam.
Yani Sirius gezegeni, e, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Aslında normalde Kur'an'da da Tarık Yıldızı olarak da geçiyor Sirius gezegeni. İnsanlığın kökeni Sirius'a bağlı. Aslında orada ırksal olarak oradan gelmişiz, oradan geldiğimiz geliyoruz. Ve aslında o oradan geldiğimiz, yani cennet makamı dediğimiz oradan düşmüş, insler olarak düşmüş olarak buraya, bu topraklara düşmüşüz.
Evet.
Sirius gezegeni bizi özlüyor ve destekliyor. Oradan bize aslında yardımlar şu anda çok geliyor mesela.
Hı hı.
Çok fazla yardım, çok fazla bilgi geliyor. Levh-i mahfuz kayıtların olduğu, yine üst makamların olduğu yer orası.
Hı hı.
Aslında hani bizi o enerji burada aynı genlerimiz, kodlarımızla birleşik olduğu için frekans olarak, enerjik olarak e, oraya çekiliyoruz. Sirius aydınlatıcı bir enerji, frekans enerjisi. Orada aşılandığımız, ırksal olarak özelliğimizi taşıdığımız yer. Onun akabinde ay ışığının olduğu, ayın bir yapay olduğu söyleniyor. A, a, ve ay ışığının içerisinde ağacın içine düşüyor ay ışığı.
Evet.
Ayın ışığı yere düştüğünde ağaç ve su, ağaç ve ay ışığı. Bak üçü birbirinde gölge yaratıyor.
Hı hı.
Orada bir yeni bir silüet, yani bir görüntü, bir süptil varlık. Aslında önce süptil bir varlık oluşturuyor.
Hı hı.
Sonra bedenleniyoruz biz burada. Tekrar burada mesela diyor ki gökten inen ışık ağaç avlusuna iniyor. Geri onunla birlikte çiftleniyor. Bak ne yapıyor? Çiftleniyor, dölleniyor diyor suda. Suda dölleniyor ve Göktürkler olarak biz Türkler olarak buraya doğuyoruz. Genetikte özellik olarak, genetik olarak Göktürklere bağlanıyoruz. Oradan ama ta soyumuz, atalarımız.
Evet.
Ve onlar görev bilinciyle aslında gelmişler Göktürkler.
Peygamberlerin de peygamberin aslında Sirius'la kodlandıkları söyleniyor. Ve onlar da zaten açık olarak anlatıyorlar, Sirius'ta anlatmışlar. Türkler oradan, ırksal olarak oradan geldiğini, köklerinin oraya dayandığını, dünyanın ve çocuklarının temsil ettiğini, fakat bu temsiliyeti mesela Türkiye Göbekli Tepe'ye bağlı olduğunu söylüyor. Bak, gezegensel olarak, fay hattı olarak hep orayı anlatıyor.
Evet.
Mesela hatta Yecüc Mecüc olarak da mesela oradan akıttığını söylüyor. Ve berzah anlamıyla berzahın orayla da bağlantısı olduğu söyleniyor. Mesela Ra'nın Ra tanrısı da orayla yine bağlantısı olduğu söyleniyor. Ra'nın Hazreti İdris'e bıraktığı geometrik alfabesi olarak söyleniyor. Ve Hazreti İdris'in de Sirius'la bir bağlantısı olduğunu, hani demiştik ya önceki videolarımızda 60 sene insan olarak yaşıyor fakat 300 sene Sirius'a bağlantılı olarak hem gökyüzü hem yeryüzü olarak işliyor.
Hı
Oradaki bütün bilgileri Hazreti İdris Hızır bilincine ulaşarak buraya getiriyor. Öyle bir özelliği var peygamber ve bütün peygamberlerde bu özellikler var ama Hazreti İdris Ra tanrısıyla ilişkide olduğu söyleniyor.
hı.
Sirius'tan, yaratılıştan buraya gider gelirken aslında yaratılıştan üç tane kardeş ayrılıyor. Bunlar ayrılırken birinci kardeş diyor ki savaşçı olan Atlantis'i yaratan Atlantis'e doğru gidiyor. İkincisi de şair olan Nuh kıtasına gider. Aşk tanrıçaları Luvilerdir diyor. İns makamındakiler Teralılar. Teralı Adem olarak geçiyor. Yani bizim soyumuz Teralı Adem'den geliyor.
Evet.
Bir şey mi soracaktın?
Yok yok, evet.
Bak, bizim Teralı Adem'den geliyor. Bunlar bir kısmı Lemuryalılar ya da işte Mu kıtasındakiler savaş yapıyorlar, bir kısmı ölüyorlar. Teralı Adem dünyanın ilk ins olarak inen ama ondan öncesinde işte cinlerin, meleklerin, reptilyanların, Lemuryalıların, işte Levilerin olduğu, yani değişik değişik birçok yaratıkların olduğu söyleniyor. Söylenme değil aslında. Bunu artık bilimsel olarak kanıtladılar, birçok yerde anlatılıyor. Şu anda mitoloji bayağı bir şeyde revaç.
Evet, ön planda.
Dünyanın ilk ismi isim olarak işte insan olarak Tera'dan geliyor ve Tera'dan gelirken Hazreti Adem köpek temsili olarak da yanında getiriyor. Köpeğin Neden bırakmadığını söylüyorlar, bırakılmadığını söylüyorlar. Ama şu da var ki orada köpek nefsi temsil ediyor. Nefsini bırakmayabilirsin diyor.
Hı hı.
Bak buradaki sırda şöyle bir şey. Şimdi sen oradan Sirius'tan inerken yani yokluk aleminden, işte oradaki gezegensel aleminden, çokluk aleminden birçok şeyi söyleyebilirsin.
Evet.
Oradan inerken köpek bir temsil. Aslında köpek ins olarak doğarken, yaratılırken köpek nefsini de indiriyor.
Nefsini de indiriyor.
Yani ruhsal olarak inerken nefis de bir köpek olarak temsil ediliyor.
Hı hı.
Her şeyin bir şekili olarak şemaze etmişler. Neden? Çünkü insanoğlu hani bu yaratılan, bu düzleme düşen, yani madde alemine düşen yaratık, yani bizler o şekilde anlamışız. O yüzden
Hocam bir de zaten Kur'an'da da söylüyorlar ya nefis mertebeleri diye. Bizim zaten her şeyimizi yapan, yaptıran veya güç nefisimizdeki o mertebeler değil mi?
evet, evet. Evet. Bir de diyor ki mesela sen nefsini bırakmayabilirsin diyor. Bak burası da çok güzel. O zaman neden diye sorduğumuzda diyor ki sen diyor nefsini bırakmazsın, nefsinle yaşarsın ama bu düzlemde tekrar mesela nefsin her zaman için yanında kalır.
Evet.
Tekrar tekrar doğar. Hani bu reenkarnasyon olarak değil. Çünkü senin ama o nefs mertebelerini her bıraktığında işte 7 yeraltı cehennemi, 7 yeraltı cenneti gibi vasıfların hangisine geleceğini o zaman hani sen yine sen karar veriyorsun aslında.
Dedikleri şey. Hı hı. Evet,
Sen ne kadar nefsini arındırırsan o kadar cennet makamın ya da cehennem makamın artıyor ya da eksiliyor. Burada onu söylemiş. Köpeğin hani aslında bu nefsinin köpek nefis olduğunu söylüyor ve eğer nefsinin sana sadık kalırsa, yani o köpek sana sadıksa sen onu yönetebileceğini, istediğin gibi kullanabileceğini, hatta sana pozitif de getirebileceğini, yani onu sana cenneti de kazandırabileceğini. Fakat nefsinin köpek senin yuların, senin yuların köpeğin elinde olursa işte orada cehennemi kazanabileceğini söylüyor.
maalesef.
Burası çok önemli usta.
Çok önemli.
Tekrar diyor ki Adem'le birleşip Samanyolu'ndan aşağılarının aşağısına dünyaya indirildikten sonra Hazreti Adem'in aşağıya indirilmesiyle Göbekli Tepe'nin var olma sebebi. Bak yani ilk yaratılım olarak indiği yer Göbekli Tepe, yani Urfa. Erruha diye geçiyor. Erruha diye geçiyor. Sirius olarak geçiyor. İlk isim ruhların ilk indiği yer. Mesela dört kardeşin birbirini bırakıp Sirius gezegeninden Erruh'un aşağıya inmesi, yani ruhlar aleminden ve artı nefsiyle beraber inen yer diyor. Burası başlangıç noktası olarak geçiyor. Ve Göbekli Tepe.
Orion takım yıldızlarının olduğu yer, Sirius için Orion bak mesela orada ayağın sabitelerin döküldüğü yer, görüldüğü yer ve bizim hani bu sonsuzluk aleminde yaratım yapacağımız hani yer, onu işte bunların hepsi onun içinde geçiyor.
Evet. Alan.
Ve bu hani ayağını sabite Orion yıldızları diyoruz ya, suya yansıması, su, gölge, ayın oluşması, suya yansıması, ağacın olması, ağacın suya yansıması, bunların hepsi Samanyolu boyut kapılarının açılması diyor.
Hı hı.
Samanyolu boyut kapıları, bak gezegenler arası, gezegenlerin açılması, mesela en altta ayın olması, ortada güneşin olması, onun üstünde gezegenlerin olması ama onun açılması Orion yıldız takımları, bak nötronolar, Orion takım yıldızı ayağını sabiteler, yani
Evet. Hepsi bir bütün.
hayal alemi dediğimiz, sembol alemi dediğimiz ve yaratım dediğimiz
Alan.
yeraltı ve yerüstü kapıları, boyut kapıları.
Hı hı.
Ve biz hayal alemine giderken boyut kapılarından geçiyoruz, inip aşağıya gidiyoruz, farkında değiliz.
Rüyada. Evet.
Bir şey yok, gerçekte de mesela ayaktayken de bir şey düşünüyorsun ya, aslında sen oraya gidip geliyorsun.
Ha, hayal ederken de yaşıyoruz bunu.
Ya boyut geziyorsun.
Doğru.
Tabii tabii tabii. Hayal ederken, rüya aleminde yatarken bir an hani derlerdi ya yaşlılarımız, bir anda şuraya gittim geldim sanki.
Evet.
Aslında oraya gitti geldi. Sanki falan değil yani, oraya gitti geldi. O yüzden hani bak namaz da o yüzden çok önemli. Ama bilinçli kılarsan diyor ya, huşuyla kılarsan. Bilinçli kıldığın zaman sen namazda yaratıyorsun. Ya da meditasyonda yaratıyorsun ya da seanslarda yaratılış yapıyorsun aslında. İşte seanslar da o yüzden çok önemli.
Evet.
Mesela orada diyor ki Urfa'nın hani ilk ismi zaman yolu bağlantısı olan zaman yolu geçitleri anlamı, zaman yolu Tor dedikleri gök kuşağının altına düşen ve bunların da bekçileri varmış. Mesela yukarı gidiyorsun ya, o Orion yıldız takımları, Sirius'a bağlantı bekçiler var. Oranın kapısının açılması lazım. Zaman, mekan hepsi önemli. Atlantisler, Nur'dakiler kaybolunca Teralı Adem, bu Adem'le beraber Havva ışınlanıyor ve aşağıya geliyor. Aynısı diyor Merkez Efendi'nin damadı Sümbül Efendi'nin de o hani oradaki çilehanesinde kocaman bir havuz varmış. O havuzun içine dolunay düşermiş. Dolunay düştüğünde o havuza boyutlar arası açılırmış. Hani Sümbül Efendi hani çok ulu bir insan olarak hani veli, mürşit olarak geçiyor ya. İşte orada inenler, bunun aynısı Göbekli Tepe'de de var diyor. Göbekli Tepe'de de ay ve onun yansıması düşüyor ve oradaki ilk inen insanlar ve bu diyor 20-25 yıl öncesinde bağlantılı olan yerleri var, leyhatları var. Mesela bunu Leyhatların olduğu yerlerin geçtiği yer ta Fas'a kadar dayanıyor.
Hı hı.
Fas'ta. Fas'a kadar dayanıyor. Mesela bu Sirius'tan önce yaratılan iblisler, şeytanlar, elfler, reptilyanlar, işte gigiler falan diyorlar ya, onların yaratılması. Sonra bunlar ruhların taşındığı yer, kayıtlar alemi burada olduğunu söylüyor. Şira yıldızı Rabbine kavuşmak için su dolduruyorlar. Mesela Şira yıldızı diyor ya, ya da Tarık yıldızı ya da Sirius işte neyse, hani o suyun olması, dolunayın ona yansıması, oradaki diyor kayıt, yani o suların içerisinde aslında ne yapıyorlar? Yaratımı değiştirebilirsin, o kaynağa gidebilirsin, kaynaktan bilgi alabilirsin. Bu şimdi mesela bu Amerika'dakiler falan ayin falan yaptılar ya, bak ta oralara kadar gidiyor.
Hı hı.
Mesela bunları diyor ta Afrika'daki Dogonlar biliyor diyor ve Dogonlar için Türkler çok önemli diyor. Bak nerelere geliyoruz. Dogonlar, o Afrika yerlilerinin olduğu yer ve teknolojide bunlar çok önemli diyor. O Dogonlara baktığın zaman çok böyle çok eski çağlardan kalma gibi görünüyor. Baktığın zaman ilkel bir kavim, modern gözükmüyorlar ama onları bilim adamları gidiyorlar ve konuşuyorlar.
Modern gözükmüyorlar ama altyapısında bu var.
Birçok bilgiyi ve teknolojiden farkındalar ve diyorlar ki siz bunların haberini nereden alıyorsunuz, öğreniyorsunuz dediklerinde biz diyor Sirius gezegenine gidiyoruz ve geliyoruz diyorlar. Bak yani onlar bizden daha çok ileri aslında. Görüntü olarak öyle görünüyor. Ve şimdi birçok kabileler açığa çıktı. Hakikaten de onların orada irtibatları olduğu söyleniyor. Şimdi mesela onlar nötronoyu biliyorlar. Halbuki içinde bir hastaneleri var, ne bir bilim teknikleri var, hiçbir şeyleri yok. Nötronoları biliyorlar. Nötronoların Orion yıldız takımlarıyla ilişkili olduklarını biliyorlar. Ayağını sabiti olduklarını biliyorlar.
Evet.
Yani yaratımın olduğunu biliyorlar. Bu yıldızlarla şeyleri var. Ya Dogonlar ayrıca kıtalar arası geçişleri, Göbekli Tepe'yi, Göbekli Tepe'nin ile ilgili bütün iletişim ve bilgiler alıyorlar. Mesela diyor ki Karataş olduğu yer geçmişte ve geleceği gösteren o Karataş, Hacer-i Esved yuvarlak taşın çok eskiye dayandığını, Hazreti İbrahim'den önce ve bu Sirius'tan düştüğünü, içinde kayıtların olduğunu, bak içinde kayıtlar olduğunu, Yahudiliklerde, Yahudilik, Sümer, işte Akadlar, Orionlar, işte o Bütün bu Nuh Atlantis hepsinin kayıtlarının orada olduğunu ve o Hacer-i Esved'in aslında bir nur parçası olarak aşağıya koca bir taş olarak indiğini, içinde kayıtlar var taşın içinde.
O dönemdeki. Hı hı. Hı. Evet.
Fakat bu esmer yani Hacer-i Esved dediğinde siyah taş ama aslında bunun geçmişte o zaman indirildiğinde indiğinde beyaz ve nur olarak indirildiğini, burada siyah taşa dönüştüğünü, fakat içinde kayıtları taşıdığını anlatıyor ve bu Dogonlar bunları biliyor.
Bir nevi hard disk gibi bir şey yani şu andaki anlayacağımız şekilde.
Evet, aynen. Ama Dogonlar bunu biliyor. Bak nereden biliyor? Biliyorlar. Geçmiş ve geleceği gösteriyor bu. Bu taş geçmişi ve geleceği gösteriyor. Zamanı ve mekanı gösteriyor. Ve zamanda mekandaki bütün, bak bütün dünyanın içerisindeki bütün olayların hepsinin içinde kayıtlı olabileceğini istediğinde aslında o Dogonlar ve bu bilgiye sahip olanlar onu sadece dokunduğunda bilgisayar hard disk'i gibi sana hem görüntünün hem de seslerin gelebileceğini, duyabileceğini söylüyorlar.
Hı hı. Evet.
Ve bunu diyorlar ki Dogonlar bildiğini söylüyorlar. Peki Sirius'tan gelen bu taş önce Mars'a gittiğini söylüyor. Oradaki Hun ve Nuh kavmin yok olmasını o Hacer-ül Esved taşında, kara taşın içinde söylendiğini, haberin oradan geldiğini söylüyorlar.
Mevcut.
Mesela Hun gökyüzündeki tufandan dolayı ölüyor. Nuh da yeryüzündeki suyun su basmasından ve kabilenin yok olmasını anlatıyor. Bu ikisinin birleştirdiğinde diyor ki Muhittin İbn Arabi diyor ki Türkler mesela ikisinin birleşimi Hun ve Nuh'un birleşiminden Enoh diye Enoh kitabı açığa çıkıyor.
Hı.
Enoh kitabı dediğinde o karataş, yani Enoh o karataşın içindeki bilginin olduğu kayıt kitabı olarak söyleniyor. Hazreti İdris bu sırları bırakan kişi diyor. Dragonlar ve Dragonlardan bunun haberini alabiliyorlar. Baksana görüyor musun? O kadar ilimle uğraşan bu kadar insan varken sadece ilkel bir kabileden bunun haberlerini alabiliyorlar.
Evet.
Ve Türkleri bildiklerini söylüyorlar.
İlkel diyoruz ya biz kendimizi modern zannediyoruz aslında.
Aynen öyle. Şimdi diyor ki Hazreti İdris bu sırların içerisinde bir de diyor ki Dogonlar Fas ve Fes kentiyle Endülüs Camisi, hani Fas'ta Endülüs Camisi var ya,
Hı hı. Evet.
orada da yine fay hatlarının geçtiğini, mesela bu Endülüs Camisi'ni ikiz kız kardeşin yaptığını, bunun bir tanesinin ismini Meryem, diğer kız kardeşin ismi Fatma olduğunu, Hazreti İdris soyundan geldiği söyleniyor Hazreti Meryem, ikiz kız kardeşlerin, Fas'taki ikiz kız kardeşin ve bu ikiz kız kardeş Endülüs Camisi'ni yapıyorlar.
Evet.
Orada sayılan, sevilen bir kişiler. Hazreti İdris soyundan geliyorlar, peygamber soyundan geliyorlar Bunu da yine Dogonlar biliyor ve bu Hazreti Fatma ve Fatma ve Meryem, yani sonradan Hazreti Fatma ve Meryem, Hazreti Meryem değil, bunların Endülüs şehrinde olan ve Hazreti İdris'in soyundan gelen Meryem ve Fatma kızlarının Sirius A ile Sirius B'nin bağlantılı olduğunu, yani oradan haberler alabilen bir kişilik olduklarını anlatıyorlar. Bu yaratımların Mars'la beraber Ay gezegeninin hep yapı yani sanal olduğu, yani o zaman buraya düşüyoruz az ama gerçek yapımız bizim Sirius gezegeninde.
Hı hı.
Aslında bizim hani tüm yaratımlar baştaki maddeden önceki maneviyatımız süptil varlık olarak biz Sirius'tan aşağı iniyoruz. Aşağı inerken de bu Sirius A büyük olan yıldız, Tarık yıldızı diyelim.
Evet.
B hani daha sonrasında o aşağıya inerken ay hani yapımı olarak, çünkü düşmesi için hem iz düşümü olması gerekiyor hem fay hattı olarak geçmesi gerekiyor. Bu fay hattının aynı zamanda ayı da işaret ediyor ve yıldızları ve gezegenleri işaret ederken aynı fay hattından bak şimdi Göbekli Tepe, Fas ve Endülüs Camii aynı zamanda diyor ki başka geçen daha Urfa'ya Göbekli Tepe'den işte Fas'tan Endülüs Camisi'nden sonrasında Sivas'a geliyor Betül Hocam.
Evet.
Sivas'ta çifte minare.
Hı.
Yani doğan bütün doğum ve uzantıların hepsi bizim Türkiye'nin içinde. O yüzden Türkiye ve Türkler çok kıymetli. Anadolu'da
Anadolu'dan çıkacak diyorlar ya.
onu anlatmaya çalıştım zaten. Ve Dogonlar bunları açıklıyor, bu kayıtları açıklıyor. Ve Dogonlar bu kayıtları da kara taştan alıyorlar. Yani Esved'i şeyden, kara taş dediği Hacer-i Esved taşından ve bunlarla konuşabiliyor, haber alabiliyor. Şu hala hazırda ve hala onlar sabah kalktıklarında bir rüyalarını birbirlerine anlatıyorlarmış.
Hı hı. Anladım.
Sirius'a giden oluyormuş mesela. Hani Sirius'a gidiyorlar astral olarak, oradan bilgileri alıyorlar ve bilgileri kayıtlılar.
Paylaşıyorlar. Çünkü paylaşmazsa kişide kalır.
Evet.
Paylaşınca rüyalar da öyle değil mi hocam? Paylaşıyoruz, aktarıyoruz.
Ve aynen. Ya mecbur paylaşmak zorundasın, yoksa onun kaydını çözemezsin.
Evet.
Bir de mesela onlar kendi düzenlerini de bozmuyorlar. Yani farkında olmamız Aynen.
Aynı geldikleri gibi devam.
Onların çünkü bozmamalarını istiyorlar ve onlar söylenen emire uyuyorlar. Bizim gibi değiller yani. Biz hani çok ihtişamlı, çok
Teknoloji şunun bunun peşinden koşmuyorlar.
Ama onlar teknolojinin dibini görmüşler zaten Betül Hocam.
Hayır hayır, onu demek istemedim.
Çünkü ne?
Hani biz daha yeni yeni keşfediyoruz. Onlar zaten aşmış onları.
Şimdi şöyle bir şey Betül Hocam, onlar zaten teknolojinin dibi Sirius'ta var. Sirius'a gidiyorlar ve onlar teknolojinin dibini görmüşler. Yani onların her
Onu diyorum yani biz insanoğlu olarak daha hiçbir şey görmediğimiz için işte ben atıyorum bir tane telefon çıktı.
evet,
Gidiyoruz bir üst modelini, işte televizyonun bir üst modelini. Biz daha yeni yeni keşfederken onlar her şeyi görmüş, geçirmiş, bitirmişler.
aynen.
O yüzden kılığı, kıyafeti bu dünyada nasıl var olduklarının önemi yok. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Aynen.
Bir kıyafetin, bir arabanın ya da bir evin teknolojinin peşinde koşmuyorlar.
Evet,
Bilginin peşinde koşuyorlar.
aynen. Aynı bak diyor ki bak şeyde şimdi bir ayet de okuyalım, ondan sonra Betül Hocam istersen kapatalım.
Tamam.
Diyor ki andolsun ki o semaya ve Tarık'a. Tarık nedir bildin mi diyor. O karanlıkları delip geçen yıldızdır. Bak karanlıkları delip, biraz önce ne anlattık?
Hı hı.
Ayı deliyor, geçiyor.
Hı hı.
Sirius A, Sirius B, Sirius C dediğimiz oraya gezegenleri geçiyor. Delip de geçtiğini söylüyor. Yani frekanslar, titreşimler, enerjiler çok önemli. Artık bunu bilmeyen diyorum.
Evet.
Yani bunu artık bu devirde bilmeyen, yani o karanlığı delip geçen yıldızda hiçbir nefs insan yoktur ki üzerinde bir gözetleyici olmasın.
Artık herkes biliyor.
Şimdi gözetleyici olmasın dediğimiz zaman ne çıktı? Sirius gezegeni üstümüzde bizi gözetliyor.
Evet.
Her şeyden haberi var.
Kesinlikle.
Onun için insan neden yaratıldığını düşünsün. Bir atılan sudan, spermden yaratıldı. O su erkeğin sulbü omurgasından, kadının göğüs kemiklerinin arasından çıkar dedi Hazreti Adem ve Hazreti Havva'yı anlatmaya çalışıyor burada. Allah insanı ölümden sonra hayata döndürmeyi elbette de ki kadirdir. Hani ne diyor? Ölüyorsun, tekrar yaratılacaksın denilen şey bu. Ama nefis mertebelerinde ve bu bedeni bırakacaksın aslında.
Evet.
İşte bu bedeni bıraktığın zaman, tamamen bıraktığın zaman yani artık her şeyi terk ettin.
Doğru.
Yani terki terk, ukbayı terk. Bak ukbayı, ukba bile ne biliyor musun? Ukba dediği şey de senin vatanın. Bak vatanın dediğin burası. Burayı bırak.
Yurdum, vatanımız. Hı hı.
Ben her şeyi bıraktın ya.
Ya bu dünyada kalacak olan her şey.
Ama ukba aslında ukba bir taraftan vatan derken bir taraftan da bedenin,
O da olabilir. E beden de benim vatanım.
bedenini bırakıp git.
İçinde ruhumu barındırıyor.
Tabii tabii vatanın bedenin zaten.
E, ruhumu ve bedenimi de dünya realitesi içindeyiz.
Aynen.
O da onu belirliyor.
İç içe diyorlar ya hani.
Bak Allah insanı öldükten sonra hayatta döndürmeye kadirdir. Bütün sırların ortaya döküleceği gün arz ve hesap günüdür. O zaman insan için ne bir kuvvet vardır ne de bir yardımcı. O döndürülen göğe, bak döndürülen göğe ve o yarılıp çatlayan yere andolsun. Şüphesiz ki Kur'an hak ile batılı ayıran bir sözdür. O boş söz şaka değildir. Ey Resulullah, haberin olsun ki kafirler hep hile tuzak kuruyorlar. Ben de hilelerini, tuzaklarını kulak veririm elbette. Ey Resulüm, bunun için sen o kafirlere müddet ver. Bak şimdi müddet veriyor değil mi?
Süre ver.
Ver, onlara çok az bir zaman tanı.
Evet,
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem söyle.
evet.
Bu arada ayetlere çok güzel bak denk düştü. Çok da sevindim. Böyle yapabilirsek çok güzel olur.
Güzel oldu. E hocam diyorlar ya zaten dürülü bükülüyüz diye.
Evet.
Ruh bedende, beden dünyada böyle dürülü bükülü içten dışa çıkan bir şey.
Evet.
Eğer onu fark edebilirsen.
Şimdi sürekli gidiyoruz, geliyoruz, tekrar gidiyoruz, tekrar geliyoruz.
Evet. Döngü.
Bir döngünün içerisindeyiz. İşte ama onu fark etmek.
Evet. Güzel bir şey.
Evet, aynen.
Teşekkür ederim hocam. Ağzınıza sağlık. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Siz de sağ olun.